Herkese merhaba. Ark Modlu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Birkaç dakika AFK bıraktım. Bak şurada 728 level Raptor var. Onu isterim. İsterim, isterim, isterim. Bu bölüm ne yapacağız? Modla alakalı pek bir şey bakmadım. Siz biliyorsanız yorumlara yazarsanız güzel olur. Mümkün olduğunca beraber ilerleyelim. Ayrıca saat biraz geç. 1-2 gibi çekiyorum. Biraz kısık sesle konuşacağım umarım. Sesim iyi geliyordur. Tamam. Oha, buna zaten 530 damage yapmışız. Ki harcamak istemiyorum şu an. Şurada damage arttıran ne vardı abi? Hangisi? Bu. Bir tane yapsam 50 metal istiyor. Hadi bir tane yapalım. Şuna da verelim. Abi 20 puan için, 25 puan için mi uğraştık ya? Neyse. 50 metali çöp ettik. Şu metal gelsin. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Potlara baktım. Moda baktım, potlara bakmadım. Daha doğrusu gözüme en çok çarpanlar pot olduğu için. Burayı okuduğumuzda yazıyormuş zaten. Makes dinos hungry diyor. Yani dinozorlarda kullan acıksın diyor. Yani bayılttığımız hayvanı bununla. Bunu yedirerek acıktıracağız ki o da bayağı bir şey istiyormuş. Bundan istiyor. Bundan 250 tane çeksen uzun sürer mi? Çok uzun sürer gibi duruyor. Pekala. Umarım ses, görüntü, kalite her şey yerindedir. Stimulant istiyor. Stimulant üstümde yapabiliyordum sanırım. Bakayım. Yo. Oğlum ben rüya mı gördüm? Stimulantı nasıl üstümde yapabiliyordum geçen? Narkoyu da yapayım. Nasıl yazılıyor? Stimulant işte. Bunu da üstümde yapabiliyorum abi. Hangi mod bu? Bu mod ne modu? Üstümde yapabiliyormuşum bunu. Stimulantı da görmüştüm geçen ya. Yanlış mı gördüm? Şimdi narko yapabiliyoruz şu anda. Bu neymiş böyle? Pugnacia Dart. Cartı curtu bir şeyleri var. Umarım sesim iyi geliyordur. Scorched Earth Radio.
Stimulantı bulamadım. Şaka gibi. Kör müyüm acaba? Bu ne? Suicide. Suicide şey değil mi ya? İntihar. Suicide pod diyor. This will cure you having. Health barımı dolduracak mı? Tam da anlamadım. O kadar yetmiyor işte İngilizcem. Maalesef. Reset your engram points. Abi burada stimulant vardı ya. Şaka yapıyorsun. Neyse buradan yaparız artık. Ki stimulant 200 tane buradan çek şimdiden abi. 200 tane yapamıyoruz. O zaman Stimberry de gerekecek bize. Anlaşıldı. Okey. Narkotik. Bundan 5 tane. 85 değil lan. 5 tane. Kaç tane verir? 15 15. Arrow. Yap abi Arrow yapıştır. Abi auto close only değil misin sen? Evet. Tamam. Şimdi. Şurada Raptor arkadaşlar var. Onları bir nasıl ayarlarız? Şu kuş bir gelsin. O da orada. Doğru. Ama sıkıldım şunları görememekten. Hı. Sen nesin? Abi sen uzak kal. Birini yedik. Bu da düşük level. Yüksek level hangisi? Yüksek level hangisi? Abi iç içe girmeyin. Allah'ını severseniz. Allah'ınızı seversiniz. Buradaki Indominus Rex ha, buraya gitti. Aşağı insin. Boş ver. Şu 400 level. Tamam. Allah bu hız ne? Çok fazla. Indominus aşağı gittiğine göre seni ben bir yiyebilirim ya. Umarım yerim. Oh be. Yükseltmeye gerek yokmuş. Hani şey yaptık ya. Bunu bir alalım. O Indominus'u keser miyiz acaba bununla? 2 saniye dur. Şu pottan bir denemek istiyorum. Bir tane bile yapma şansım yok mu? Al. 50 Spark Powder. 25 tane de stimulant. Stimulant'ı mı bekleyeceğiz? Peki onu bekleyelim. Ne yok ki o? Awesome Spyglass yazar. 8 tane et yiyecekmiş. Ben ne kadar aldım? 9 tane. Afiyet olsun kardeşim. O yeter sana. Bir de Raptor Sidir. Raptor.
Melee damage'im bence yeterli. 600, 700, 700, 750, 800, 850, 800, 850, 900, 950, 1000. Buna verirsem benim bu 750 kalacak. O kalsın. Buna vereyim abi. 400 olsun. Aynen öyle. Mükemmel. Çok fast bir şekilde üretebileceğiz. Bu da üretiyor zaten. Şunu bir ver bakayım, deneyeyim. Bu neydi? Ayıltıcı. Şu an lazım. Şunu bir denemek istiyorum. Umarım sen de çalışır. Bir bakayım. Aynen çalıştı. Harika. Güzel. Ben bunu sevdim. Çok iyi. Çok kolay bir şekilde Dino alabiliriz böylelikle. Hadi yakışıklı. Haydi. Haydi yakışıklı. Ama sen biraz fazla yavaş gibi geldin bana. Ha, normal hızı tabii ki de. Abi burada dinozorun kamera ayarı yok mu? Neyse, o Indominus'tan önce health'imiz kaç? 6K health'imiz var. Pis, atağını görmek istiyordum ya. Şunu açayım. Ne verdi?
Gigantopithecus fibrator is a strange creature. It is usually quite passive, but it has a very short temper when it comes to its own personal space.
Gigantosaurus mu bir şey verdi. Şu arkadaştan
Once another creature gets close, this gentle giant quickly becomes a rampaging beast.
abi kasma ya. Hadi lan.
Best to give them a wide berth.
Arkadaki kırmızı neymiş öyle? Sen nesin?
I have occasionally seen Gigantopithecus jumping into plants that it can traverse and swim through, but otherwise, it seems most happy to lay about picking berries and
129 mu? Abi ağzımıza sıçar o bizim var ya. Indominus Rex. Abi bu kadar dövüşeceğimizi tahmin etmemiştim şu an.
In addition to being at home picking berries, a tamed Gigantopithecus can be taught to harvest the fibers found on many island trees as well.
Neyse verelim şöyle 150 olsun. Şimdilik.
It appears to be entirely content to pick at plants all day, eat the berries, and carrying fiber resources
Bu yeterli. Bunu da bir K yaptık. Health. Şu kırmızı renkli Raptor'a bir daha bakabilir miyim?
Playful once tamed, Gigantopithecus seems to enjoy throwing the creatures or riders it's carrying into the air.
Abi şu kadın da susmadı. Orada var mı yüksek level Raptor? Yok gibi.
It probably feels that this activity is a game, but clever brigands can use this game to small
Aynen. Bir gidelim bakalım. Of, bir K'yı vurdum bile. Abi çok az vuruyorum ya. Niye öyle?
Dible 9 kaç seviyesin abi sen? Öl. Tamam. Orada bir tane daha var sanırım. Abi ben niye level atladım ya? Kaç level alıyorum ki ben? Al. Daha da geliyor ya. Neyse bakalım. Abi çok yavaş, dayanamayacağım. Vallahi dayanamayacağım o kadar yavaşla. Zaten bizim hayvanlar hayvan gibi hızlı. Bari bu da hızlı olsun. Indominus'un yanına gidelim hemen. Aha. Yine spawn olmuşlar. Ama dişi yok. Dişi yok, dişi yok, dişi yok. Şimdi abi kendine gel ekran. Tamam. Bir hasar testi 2K. Tabi yanında yo 2K aynen. Ne kadar çabuk spawn oluyorlar. Hasarım çok az gelmiyor mu ya? Üstü giyse miydik? Yok, bizimkiymiş. Şu canımı dolduran pot yapsaydım keşke. Dur bakalım o nasıl oluyor. O ne? Sen ne istiyorsun? Aslında bunu da alabilirim ya. This dino is wireless generator. The more melee damage invested, the larger the... Bunu alayım mı ya? Saldırır mı bu saldırsam buna? Dur one minute kanka. Sen bekle bir dakika ya. Sanırım onu Pugnacia Dart alacağız. Health. Health. Herbivore food. Bu ne? Health potu yok mu? Ha bu. On Rare Flower. Neyse bu dursun. Şimdi bir Indominus'a bakalım. Buradan aşağı inmişti Reis. Reis, where are you? Ha şurada. Burada kıyamet kopuyor sanki. 120K health'i var. O bizi keser ya. Bir şey diyeyim mi? Boş ver, o takılsın bence. Biz bulaşmayalım. Senden özel bir şey çıkar mı hocam? 3K vuruyoruz. Baksana fakir ya. Şu an... Aa, Ice özellikleri yazıyor. One. Bir dakika. Daha yeni ayıktım bu. Ama bunlar normal benim aldıklarım. Şu jump diyor. Bunda bir şey yazmıyor. Can jump. Okay. Stone kırabilir. Right click'le diyor. Okey. Peki ben seni bununla mı alacağım? Takamadım bak.
Paranoyak oldum şu an. Bir kayda tekrar bakma ihtiyacı duyuyorum. Tamam. Kayıttayım. Okey. Şimdi o arkadaşa... Aha vallahi bu. Gel bakayım buraya. Ama gitme. Kaçma. Allah'ını seversen. Bunun kaçtığını bilmiyordum ki ya. Bunun kaçtığını bilmiyordum ki ya. Bu E-Rex'e saldır. O ne? Poops Gasoline. Seni alırım. Torpor'da hiçbir şey değil bu arada. Pasif alınıyor mu? Kio diyor. O nereye gitti lan? Bu bana saldırıyor bu arada. Aferin adamım. Seni alırım ben. Pup Gasoline diyor. Ama buraya gelirse sıkıntı. Normal Dodomuz. Ananı satayım, hayır. Hayır, bir de beni gördü ya. Peki benden hızlı mı? Böyle sıksam bir tane. 1.2K. <laughs> Allah! Allah! Allah koru yarabbim. Şeyim de yok. İyi bağırdı. Suda bir şey yok. Bak burada da var. Conflagrant Maewing. Aynısı ama bizimkinin level'ı yüksekti. Ben peki şimdi karaya nasıl çıkarım? Of. Çok tehlikeli her yer. Kuşum da yok şu an. O ne? Mosasaurus'a bak. Zombi bir şey. X Mosasaurus. Çok kastırdı şu an burası. Çok kastırdı. Umarım kayıt iyidir. Kayıt iyidir umarım. Çok fazla yaratık var ya. Niye böyle? Arkamda Allah cezanı vermesin. Rock Elemental de varmış. Selam canım. Olmayan şey yok. Ben o yaratığı nasıl keserim abi? Acaba benim Trike daha çok mu vurur? Trike daha çok vurur değil mi? Önce şu Dodo'ya bakalım.
Dodo'yu alabiliyor muyum? Ayağımla. Nerede bu? Kalkmış. Merhaba canım. Aldım. Çok iyi. Bu ne abi? Osurup sıçıyor, bir şey yapıyor. Seni ben bir içeri koyayım. Olur mu? Şimdi sesi de çık. Oğlum right diyor. Rightladık hocam. İçeri de soktum. Büyümüş. Sıç evladım. Al. Mama. Pups. Gasoline. Dodo. Okey. Tamam. Hasar testi. Nasıl yaparız hasar testini? Bu neymiş lan? Starter block. Şundan bir yap bakayım. Ona da bakarız. Bu ne? Morella Tops diyor. Abi ne alaka o DLC? Strike, okey. Raptor, okey. Bunun canı da olmasına daha var. Oğlum bu 200 canlı. Kaç K vurur acaba? Neydi o bizim şey ya? Adını hatırlamıyorum. Ha bu. Tamam. Bir yapalım. Hasarlara bir bakalım abi. Nereye koyayım? Evimi buraya koymayayım ya. Ortaya bir yere koy işte. Olmazsa yeniden yaparız. Abla mıydı lan bu ev? Gel bir bakalım. 3000 3269. Ben ne vuruyorum? 8K abi, 12K. Gel bakalım. Strike da alabiliyormuşuz zaten eleman. Indomie'ni sallayalım bakalım. Hop be, Allah kahretsin. Canımız gitti değil mi? Altı attım yanlışlıkla. Ben bir öl. Şşt, lan Indo. Ayaklara bak. Ayakları gördünüz mü? 2K mı? Abi bu bizim ağzımıza sıçar. O ne? Bağırdı. Korktuğumuz için hasarımız düştü. Of. En azından 150 vuruyor. Fazla vurmuyor. Büyük kapışma. Büyük kapışma, fena kapışma. Hadi abi. Dün neydi günlerden? Perşembe günü video çekemedim, o yüzden gece çekiyorum. Bir tane daha çekeceğim bugün. Ananı var ya. Ne oldu? Efektim bitti. Yat aşağı. Beni aldı üstünden. Dur, one minute. Ölüyor.
Abi saldır hayvana. Canını yiyeyim, ölecek hayvan. Hayır yapma ya, yapma ya. Hemen doğalım seni. Yine öldük. Abi çıldırırsın. Trike'ım ölürse çok kötü olur kanka. Olmasın öyle şeyler. Biz ne taraftaydık ya? Abi bu nasıl bir harita? Koş. Lan. Evim orada. Evimi gördüm. Tam Trike buradadır. Trike, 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 Trike. Ölmedi gördüm, ölmedi gördüm. Şurada bak, şuradayız. Abi daha hızlı koş. Vuruyor hayvanıma. Abi saldırsana. Niye saldırmıyor? Beni yedi diye canı dolmuş mudur bunun? Loot'umu alamıyorum. Yine mi ya? Senin kalıbına tüküreyim ben. Senin kalıbını yatakta yapmadım ya. Doğamıyorum ki. Allah, yine bir şeyin dibinde doğduk. Hah. Bu tarafa doğru yine koşacağız. Runlıyoruz. Bakalım. Kendimi G ile niye lootlayamıyorum? Neden? Abi runlıyorum ama çok yavaş ya. Daha hızlı olmalıyım. O adam beni yiyor ve sürekli health'i doluyor değil mi oğlum? Gelin lan. Sen gel. Sen de gel. Ama Raptor dursun ya. Tera gel. Hayvanım ölecek, koş. Oğlum öldürmüş ya hayvanı. Helal olsun sana be. Helal olsun be. Sen lazım değilsin usta. Sen lazım. Oğlum bu bayılmış. Ha böyle mi ölüyor? Şerefsiz ya. Nelerle uğraştırdı beni. Bunu da almam gerekiyor değil mi? Anlatayım her şeyi. Oldu mu? Bir sürede bu yanar. Sen de gel. Tamam, gerek kalmadı. Bu ne? Gerisini Trike'ım halleder. Bize ot lazım. Ki burada yeteri kadar yok.
Bu bölüm hiç de bir halt diyemedim ya. Raptor almaktan başka. Ya bir de Dodo aldık. Dodo. Bu ne abi? Abi burada bir şey var da yok ama. Sönmüyor da buga girdi her şey. Şöyle biraz toplayalım. Şunu kapatayım. Zoom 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 yapıp duruyor. Stop abi. Aşağı in. Koçum. Senin hasarını bir arttıralım yani. Sen health de hak ediyorsun. Health'in de deli gibi doluyor zaten. Taş taşlı hayvan. Ama bak bu geri geri biraz fazla yavaş. Sen ne vuruyorsun lan? 9K'da bu vuruyor. Yani. Daha fazla bastım. Böyle bir düzeltelim. Okey. Bizim pite nerede? Abi Peter'e gittin. Heh, burada. Bu tarafa gitmesin. Aşırı hızlı. Bununla ben ne yapacağım? Bunu da bilmiyorum. Peki. Raptor. Burada bir Raptor'umuz var. Raptor'umuz da böyle. Raptor'u göstermeye gerek yok. Artık mazot sıçan Dodo'muz var. Open Pugnacia Guide. Bu gaz olay. Aha sıçtı. Vallahi sıçtı. Çek şunu. Close. Böyle sıç. Oğlum direkt mazot sıçıyor. Benzin sıçıyor. Oha. E oğlum bu çok iyiymiş. Mükemmel bir şey. Bunları atıyorum ya. Yeter. Ton bundan var. Şunları giy. Şunu başa al, şunu başa al, şunu başa al. Bu ne? Bu ne lan? I don't understand. Bu ne? Nasıl durması gerekiyor? Bu ne abi? Starter block. Start. Ha, burada başlıyoruz. Sanırım. Öyle anladım ben. Burada bir rampa yapayım yani. Tipe bak. Tipe tipe.
Bunun yanında bitirdim. Bak kendiliğinden eğri de var. Neyse efendim. Bugünlük bu kadar olsun. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Normal yumurta da yapıyor. Onu da gördük. Bay bay.